Arkadaşlar buradan herkese merhaba. Ee, gecenin saat onu ve hala bazı insanlar için koşturmaya çalışıyoruz. Ee, durum gerçekten çok zor. Birçok insan var Ortaca'ya gelen depremzede ailelerimiz. Ee, şu an Akdeniz evlerinden geliyorum ve burada yedi tane aile var. Ve bu insanların hiçbir şekilde ulaşım sağlayabileceği bir araçları, vasıtaları yok. Ee, ve yiyecek, içecek, giyecek birçok eksikleri var. Bunları tamamlamaya çalışıyoruz ama kendimiz de belli bir şeye kadar yeterli kalabiliyoruz. Bu insanların çok acil gıda ihtiyacı var, kıyafet ihtiyacı var. Ee, şu an için buralara kurumların, hani kurum diyoruz ama kurumların buralara ulaşma şansı maalesef yok. Ee, bu insanların da o kurumlara ulaşma şansı yok. Ulaşma psikolojileri yok zaten. Hepsi perişan durumda. Hepsi e, yani affedersiniz ama bir sersem gibi insanlar artık öyle bir durumdalar. Ee, beni buradan duyan, dinleyen insanlarımıza, e, eli açık, gönlü açık insanlara sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum. E, bir destek olalım, bir birlik olalım. Bu insanların yarasını bir an önce sarmaya çalışalım. Ben çok bir şey istemiyorum. Ben her türlü, her şekilde yardım etmeye varım. Ee, benim de durumum malum belli bir yere kadar ama biz birkaç arkadaş bir şey yapmaya çalışıyoruz. İşin içine girdikçe e, önümüze farklı insanlar çıkıyor, farklı aileler çıkıyor. Bir yerlerden telefonla ulaşıyorlar. E, kimse bir şey istemiyor. E, ama nasıl anlatayım yani, ben de şu an o kadar şey durumdayım ki yani zorla verdiğimiz demeyeyim de yani almaktan çekinen, utanan, isteyemeyen birçok insan var. Buna emin olun, samimiyetle söylüyorum. Ee, yani bu insanlar için bir şey yapmamız lazım. Şu an çok acil erzak ihtiyacımız var. Ee, çocuklarımızın e, hijyenik ortamda yaşaması için temizlik ihtiyacımız var. Çocuk bezine ihtiyacımız var. Yani kimin aklına ne geliyorsa, kimin gönlünden ne geçiyorsa, kimin gönlünden ne kopuyorsa ben bütün her yere e, taşımaya razıyım. Ben bütün herkese götürmeye razıyım. Benim şu an sadece insanlardan istediğim bize maddi değil, ya maddi olarak değil, erzak olarak destek. Ben kimseden bir para pul istemiyoruz. Erzak desteği, temizlik malzemesi desteği istiyoruz. Ee, duyarsız olmayalım Allah rızası için. Hakikaten çok zor. Yani insanların durumu çok zor, psikolojileri çok zor. Engelli çocukları olanlar var. Okul problemi yaşayanlar var. Servis problemi yaşayanlar var. Yani Bir şey diyemeyeceğim çok fazla. Desteklerinizi bekliyorum. Ortaca bir avuç yer. Bu Ortaca'nın çok değerli insanları var. Bu Ortaca'ya misafir gelmiş depremzedelerimiz var. Bunlara el açalım, yardımcı olalım. Hani bunu Allah rızası için yapalım. Bugünü var, yarını var bu hayatın. Ee, yarın bizim ne olacağımız belli değil. Yani çok da bir şey söyleyemiyor yani. Çok da bir, çok alışkın olduğum bir şey değil böyle insanlardan yardım istemek ama hakikaten bu sefer ben ciddi söylüyorum çaresiz kaldım. İnsanların karşısında eksiklerini giderememe karşısında ben şu an çaresizim ve buradan size rica ediyorum. Beni duyan, buradan beni tanıyan tanımayan, memleketimin hangi köşesinde olursan ol, nerede olursan ol, e, telefonumu bilenler var, isteyenlere atarım, bir şekilde bana ulaşırlar, bir şekilde bana ulaşın. Bu insanların şu anki zaruri ihtiyaçlarını giderelim. Sonrasını Allah bilir, Allah büyüktür. Ee, olur gider diyeceğim. Çok da konuşamıyorum zaten. Hepinizi çok seviyorum, saygılar sunuyorum. Sadece bu insanlara yardımcı olalım ne olursunuz ya. Başka bir şey istemiyoruz kimseden.